Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Ee, Aslan burçları için kapattım. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar, umarım falınız güzellikler getirir size ve güzel şeyler çıkar. Bakar mısınız? Evet. Dileğiniz neyse gerçekleşecek. Açamıyorum. <laughs> Evet, açıldı. Evet sevgili aslanlar. Artık e, artık e, mükafatlarınızı alma zamanı sevgili aslanlar. Gerçekten çok e, savaş vermişsiniz, çok yorulmuşsunuz. E, bir takım badireler atlatmışsınız ama artık e, ödülünü almaya başlayacaksınız. E, devamlı bir yol yapmışsınız ya da bir şey için devamlı bir siz uğraşmışsınız böyle. E, çok fazla çaba sarf etmişsiniz. Bu kadar yoğunluk ilginç. Gidip gelmeler çok olmuş. Ya da karınca misali çalışıyorsunuz böyle. Yorulmuşsunuz ama. Ya artık diyorsunuz ki yani para kazandım ya da para kazanıyorum ama sadece bir para kazanmak için evet kendimi kendimden çok fazla ödünler veriyorum ya da işte kendimi yıprattım diye bu sefer bir e, kafanızda aslında bir muhasebe yapıyorsunuz yani ha işte her şey boş diyebileceksiniz ya da öyle diyorsunuz işte evet para kazanıyorum ama ben böyle bu, bu şekilde sağlığımı kaybedebilirim yani çünkü stres altındasınız sanki. Bir takım e, şeyler var e, hayatınızda, gerginlikler var, negatif şeyler var. Bazılarınızda çocuğu olanlar varsa o çocuk çocuğuyla böyle şey buluyor, e, teselli buluyor. Sanki işte bütün şeylere rağmen ona sarılınca e, bütün şey negatif düşüncelerini o anlık da olsa atıyor. Ya da siz bir aslan bireysiniz, annenize sarılıyorsunuz ya da babanıza, yani birine sarılarak sanki o şeyi atıyorsunuz. Geçici tabii. Sonra tekrar hesaplaşmalar başlıyor. Yine yollarınız var, yine koşturmalarınız var.
Özlediğiniz birisi var ama ya. Ya kayıp yaşadınız, kaybettiniz, kaybettiğiniz birini özlüyorsunuz. Ya da hmm, acayip nazar var size de. O kaybettiğiniz kişiyi özlüyorsunuz. Yani çok e, değişik duygular içerisindesiniz. E, bu koşturmalarınız bir, belli bir süre daha devam edecek sevgili aslanlar. Sanki bunun e, böyle hani hemen bitecek bir şey değil bu. Az bir e, zaman kalmış. Ferahlayacaksınız ama yine de e, bu devam ediyor. Ya mecburen devam edeceksiniz sanki bu koşturmaya. Affedemediğiniz birisi var sanki. Bir ihanet mi gördünüz? E, affedemediğiniz bir şey var. Size bir buket böyle güzel bir çiçek geliyor ya da siz bir yere gö- götürüyorsunuz. Belki bu küs olduğunuz kişi barışmak isteyeceksiniz. Böyle güzel bir hoş bir şey çıkmış. Yani evliliğiniz varsa sizin çevrenizde evliliğinize çok fazla karışan var ya da işte ailenizde ya da çok fazla sorun var, anne baba, siz uğraşıyorsunuz bir aslan bireyi olarak. Yani daha çok dışarıdan böyle müdahale, yani ya da dışarıdan müdahale ya da evin içindeyse sizinle alakalı bir şey değil direkt. Sanki böyle onlar tartışıyor, bedelini siz ödüyorsunuz ya da işte barıştırmaya çalışıyorsunuz. Siz şey kısmısınız sanki, e, e, kurtarıcı kısmısınız. Ailede kurtarıcısınız sanki. Yine çıkmış. Bakın çok fazla yolunuz var. Çok fazla koşturmanız var. Devam edecek. Sevgili aslanlar, fazlasıyla nazar var üzerinizde sizin. Dua okuyabiliyorsunuz. Dua okuyun bence. E, bildiğiniz dualar okuyun. Özellikle Felak, Nas, Ayetel Kürsi'yi okuyun. Gerçekten e, üzerinize bir nazar ve bir ağırlık var. Bazı şeylerden dolayı böyle şöyle kem gözlü insanlar var çevrenizde. Gerçekten e, fesat fesat insanlar var böyle.
Kendileri yapamıyorlar, sizin yapmanız onları şey mi zannediyorlar, işte aa işte nasıl yapıyor falan diye düşünüyorlar herhalde. Yani gördüğünüz insanlar bunlar ama yakınlarınızda. Bir para geçecek elinize. Yani çok aa, kocaman yüksek meblağlı bir para değil ama elinize dış, şu anda dışarıda ama elinize geçecek olan bir para var. Ve on, o sizi birazcık rahatlatacak. Eğer para sıkıntısı çekiyorsanız bu sizin rahatlamanıza sebep olacak. Bir de e, birilerine karşı şey yapın. E, biraz e, anlıyorsanız kim böyle insanların niyetlerini ya da kötü kalpli olduklarını fitne, fitnelik yapan birileri var. Farkındasınız belki ama e, farkındaysanız eğer bile bile lades demeyin ve birazcık böyle bir onlara karşı e, biraz tavır alın bence. Bu kişiler ara bozucu kişiler yani. Devam ediyorlar da ara bozmaya. Yani hani böyle şey de değil sanki. Devam diyorum ya, hani arada sırada gördüğünüz birileri de değil. Devamlı görüşmek zorunda olduğunuz birileri olabilir bunlar. Uçakla bir e, seyahat var sanki. Ama bu uçak e, gideceğiniz yol neresiyse iptal olabilir ya da siz gitmekten mi vazgeçeceksiniz? Bir şey olacak, o yola gidemeyeceksiniz. Kapalı olan bir yol. Bir engel, engel çıkacak yani oraya gitmenizde. Bakın yine söylüyorum, sizin e, o kadar çok koşturmanız olacak ki bu dönemde. Yani hiç durmuyorsunuz ya, benim karınca misali devamlı bir koşturmalarınız var ve bazı e, işle ilgili olanlar için söylüyorum, belli bir süre sonra bunun meyvelerini de toplayacaksınız ve güzel şeyler olacak hayatınızda sevgili e, aslanlar. E, umarım hayatınızda hep güzel şeyler olur. E, E, ve haftaya tekrar görüşürüz aslanlar. E, kanalıma abone olursanız sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Hep mutlu olun inşallah. Hoşça kalın.